bin dokuz yüz yirmi yedide dünyadaki ilk gramofonu kim yaptı? bin dokuz yüz otuz dokuzda Japonya'nın ilk televizyonunu kim yaptı? bin dokuz yüz elli üçte Japonya'da ilk long play kaydediciyi kim yaptı? bin dokuz yüz yetmiş altıda V H S video formatını ilk kim buldu? iki bin ikide dünyanın en hızlı D V D player'ını kim yaptı? iki bin üçte dünyanın en küçük megapiksel dijital video kamerasını kim yaptı?
Kim? Efendim?
J V C.